Herkese iyi günler. Bugün adını Ay Yüzlü koyduğum örneğimi göstereceğim. Batıklı batıklı göründüğü için ay yüzeyine benzettim. Hemen başlayalım. Sarı ve mor renkleri kullandım. Siz dilediğiniz rengi kullanabilirsiniz. dört sıra sarı renkten gittim. Morlar üç ilmek, sarılar üç ilmek, üçer üçer ilmekleri ayırdım. Mor rengim iki sıra sonra baş, iki ilmek sonra başlamış. dört sıra gitmişim. Şimdi diğer mor rengimi şu üç ilmeğe koyacağım. Sepet mantığında diyebiliriz. Hemen şu iki alt sıradaki morun hizasına kadar geliyorum. Sarıyı öreceğim. O da beş ilmek sarı örüyorum şöyle. Şimdilik sarıyla işim yok. Onu bırakıyorum. Mor rengi alıyorum. Bakın. üç ilmek mordan ördüm. üç ilmek sarıyı örmeden sağa aldım. Yine üç ilmek mor, üç ilmek sarıdan örmeden sağa aldım. Son morlarım üç ilmek mor. Sıram bitti. Şu sarılarım şimdilik duracak. Geri dönüyorum. dört sıra morlardan öreceğim. Sarıları örmeden sağa aldım. Sarılarla işlem yapmıyorum. Sarılar sağa, morlar ön tarafa geldim. Üçüncü sıradayım. üç ilmek mor, sarılar örmeden sağa. üç ilmek mor, sarılar örmeden sağa.
Son sıramdayım. üç ilmek mor. Sarılar sağ örmeden. Sarılarım ve morlarla işim bitti. Ön tarafa dönüyorum. Mor ipimi bırakabilirim. Sarıyla devam edeceğim. dört sıra sarıdan gideceğim. Şunu biraz sonra düzenleyebiliriz. Potluk olabilir. Tamam. Örmeden geçtiğim sarıları da normal örüyorum. Arka sıradayım. İkinci sıra sarımı da örüyorum. dört sıra sarıdan gittiğimde motifim tamamlanmış olacak. Bir sonraki morlarıma geçmiş olacağım. Sıram ve motifim tamamlandı. Şuralarda düzenlememi yapayım şöyle. Potluklar düzelsin. Evet.